Merhaba arkadaşlar. Felsefe grubu öğretmenlerine yönelik özellikle demokrasi ve insan hakları dersinde verilecek olan performans ya da proje konularında kendime göre birkaç başlık belirledim. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle birinci sırada kadına şiddet, yani şiddete uğrayan kadının yaşamını, bir günlük yaşantısını konu alan, temel sorunlarını içeren on dakikalık bir video hazırlanması istenebilir. İkinci olarak ise sokak çocuklarının, sokakta kağıt toplayan, yaşamını sokakta sürdüren çocukların temel sorunlarını ve bir günlük yaşamını anlatan kısa bir film. Üçüncü olarak kimsesiz, bakıma muhtaç yaşlı insanların temel problemleri ve e, günlük yaşantılarını konu alan yine aynı şekilde en az on dakikalık kısa bir film. Dördüncü olarak engelli insanların karşılaşmış olduğu temel sorunlar ve engelli insanlarla beraber yaşayanların karşılaşmış olduğu sıkıntıları konu alan bir film. Beşinci olarak öğrencilerin, çünkü öğrenciler de temel problemler yaşayan e, toplum bireyleridir. Öğrencilerin problemleri, karşılaştığı sorunları konu alan skeç şeklinde bir kısa film olabilir. Altıncı olarak sokakta yaşayan hayvanların karşılaştığı sorunlar ve yaşamlarıyla ilgili kısa bir film. Yine e, yedinci madde olarak sokaklarımızın temizliği, şehir sokaklarının temizliği ya da planlamasıyla ilgili karşılaşılan, gözlemlenen temel problemler ve önerilerin yer alabileceği yine kısa bir film. Sekizinci olarak şehir planlaması ile, şehir düzeni ile ilgili genel görüşler, gözlemler ve önerilerin yer alacağı kısa bir film şeklinde proje ya da performanslar hazırlanabilir. Öğrencileri farkındalık yaratabileceği gibi öğrencilerin bir tecrübe yaşamalarına da ortam hazırlayacak olan konular ya da çalışmalar olacağını düşünüyorum. Önerileriniz varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Veya düzeltilmesi gereken herhangi bir sekiz başlık saydık. sekiz başlıktan herhangi birinin düzeltilmesi gerekiyorsa yine yorum kısmında şöyle değil de şöyle olabilir diye yorum bırakabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Önerilerinizi bekliyoruz. Kanalımıza üye olun ve videomuzu beğenin, paylaşımlarımıza devam edelim beraberce. Hoşça kalın.